Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Ee, bu anlatacağım, şimdi göstereceğim ve anlatacağım olay e, sizin biraz daha arazide size yardımcı olacaktır. Ee, ne aradığımızı iyi bilmemiz lazım. Bunun için de iyi çalışmamız lazım. Hep çalışmamız lazım. Yine diyorum, başarı çalışmaktan geçer. İyi bir şekilde çalışıp iyi algılamak lazım. Çalışmanın da bir anlamı yok. Algılamadıktan sonra çalışma da boş. Şimdi şu arazide gördüğünüz çok da hafif olan bir taş. Yani belki şuna denk gelseniz e, bunu kaldırır kömür diye atabilirsiniz. Şöyle e, bu camdı. Şu anda ıslatmadım. Yine bu şekilde ondan sonra. Hatta e, şunu göstermek istiyorum. E, taşı iyicene bir yakından gösterirseniz. Bunları ben e, maşafada suyun içerisine bıraktım. Sabaha kadar bekledikten sonra sarı sarı ondan sonra e, tozlar e, dibine, maşafanın dibine inmişti. E, şunu bir çalışmada çıkardıydık. Şimdi burada e, cihazımız var. Cihazımız faturalı Gemax. Ben bir test yapmak istiyorum. E, bu nalımızdı.
Evet.
Ondan sonra çiviyi çelik. Bakın karışık bir ses veriyor. Şimdi özellikle buna geliyorum.
Daha bir tiz ses.
Sesi duyuyorsunuz. Ee, ağır taşlar dediğim olay, ondan sonra burada hepsi mevcut. Ee, altın neredeydi?
Ah.
Ee, bu da altın. Bakın. İkisi de çok mükemmel ses veriyor. Ee, güzel ses veriyor. Şu taşlarımız, bunlar da taş. Şöyle koyalım. Ee, şunu da şuraya koyayım. Şu altını dışarı koyayım. Şimdi e, gitmesin. E, pusulayı hafife almayın. Lütfen hafife almayın. E, sizin arazide e, belki birçok makinenin, yani veyahut da pahada daha ağır olan makinaların yapacağını basit bir şekilde pusula çok güzel bir şekilde size anlatıyor.
Şu siyah taşı yakından alabilir miyim ben?
İki taş da aynı. İki taş da aynı. Evet. Şimdi yerine koyun siz onu. Ee, pusulayla, pusulayla tekrar ben şu şekilde işaret parmağımı, şehadet parmağımı kaldırdım. Evet. Makina buna çok güzel ötüyordu. Güzel, değerli ötüyordu. Üstüne geldim. Bakın arkadaşlar. Şimdi e, işaret parmağı, özellikle şehadet parmağı. Bundan sonra bazı arkadaşlarımız e, daha evvelki videolarda da anlatmıştım. Yani e, bu sahada altın tozuna denk gelebilirsiniz. Yahut da e, şu şekilde çok ağır e, mineralli taşa denk gelebilirsiniz.
Mineralli taş.
Bunların hemen hemen e, mesela şu daha oluşmamış, e, pardon şu, şu oluşmamış, içini gösterir misiniz?
Araziden çıktım.
Evet, bu dokuz metre bir yapıdan çıktı. Ee, ben bunun parçasını bulabilirsem evet göstereyim.
Orada.
Bakın daha e, kuas tam oluşmamış. Dikkat ederseniz. Normalde bu taş, e, bu fosil bir taştır. Fosilleşmiş. Şu, şu şekilde bu bir fosildir. Yalnız içi boş bir hayvanın fosili ve orada nasıl olmuşsa tabiatla, işte artık gazlarla mı tam orayı ben bilemiyorum da içinde e, kuas e, değerli taşlar var oluşmuş içerisinde, yakinen alırsanız içine. <clears throat> Şimdi pusula arazide bu tür değerli taşlara gider, gidiyor da. Yani özellikle gitmesinin sebebi e, zaten hazneler ona göre hazırlandı. Özel taşlara gitmesi, bir sitrin damarını bulması, bir kuasın damarını bulması. Yalnız e, bazı arkadaşlar biz değerli taş istemiyoruz, biz madenci değiliz, değerli taş çıkaralım. Biz metal, sadece ne metal algılamak istiyoruz. Sadece ne metal algılayabilmek için, sadece ne metal algılayabilmek için işaret parmağımı kaldırdım. Olayın üstüne gidiyorum. Bakın şu şekilde atıyor kendini. Buraya geldim. İşaret parmağımı kaldırdım. Bakın bu şekilde atıyor kendini. Oysa ki bu taşımız ve öbür taşımız
Makine.
Çok güzel bir şekilde ötüyor. Zaten bunu suya koydum. Dibi sarı sarı çöktü. Artık ne anlarsanız. Özellikle e, bu videoyu ben niye çekiyorum? Tekrar göstermek istiyorum. Arazide zemin altında herhangi bir altın damarına, altın damarına, herhangi bir madene denk gelmeyin. Ya işte biz kazdık kazdık da e, nedir? E, çünkü eğer metalle şeyi ayırt edemiyorsanız, e, metal midir, e, toprak mıdır, mesela maden midir, onu ayırt edemiyorsanız e, bunu artık bu saatten sonra şehadet parmağıyla, işaret parmağıyla anlat, anlatıp çözmüş olacağız. Çubukları kaldırdık. Evet, bana yönümü verdi. Hatta bana şu şekilde, biliyorsunuz bu işaretin anlamı altındı.
Evet.
Evet, doğrudur. Altındır. Geldim, açmıyor.
Bıraktı.
Şu anda açmış oldu. Tekrar yapıyorum. Şunu metalden biraz uzak tutayım. Şöyle. Evet. Şimdi işaret parmağımı kaldırdım. Değerli işaretimi aldım. Değerli işaretimi aldım. Üstüne geldim. Gördüğünüz gibi attı.
Attı.
Artık bundan sonra arazide e, yapıların içerisinde, ocaklarda kendisi görünüşü bir şeye benzemeyen ama suya koyduğum zaman sarı sarı dökülen metale gitmeyecek. Normalde metal gibi durmuyor. Ama bakın, bu bir metal teknolojiye göre. Çubuklara göre de bu bir metal olmadığı için, ha metali var. Metali var da biz bununla tonlarca bulamayız. Belki bir tane, belki iki tane denk gelmiştir. Ne yaptık? İşaret parmağımızı kaldırdık. Değerlimizi aldık. İşaret parmağımızı kaldırdık. Üstüne dikildik. Kendini geriye attı. Ne arıyoruz? Değerli arıyoruz. Değerli. Şimdi benimle beraber gelin. Benimle beraber gelin. Altını şuraya koyduydum. Evet. Kapıyı yine örtün de o tarafı almasın. Şimdi bu ne?
Altın.
Altın.
Bu taş, taş değil, bu da altın. Bunu da bunun üstüne koyuyorum. Altının üstüne koydum. Çubuklarımızı kaldırdık. Şehadet parmağımızla beraber.
Yön verdi.
Şu anda yön verdi ve altın işaretini verdi.
İşaret.
Üstüne geldi. Bakın şu an açmıyor. Sebebi metal olması. Yani biraz yakından gelin. Bu metalin al, bu taşın altındaki metal olması. Bundan sonraki çalışmalarınızda şehadet parmağınızı kaldırırsanız topraktır, e, ne bileyim yapıdır, e, değerli taştır. Bunları es geçiyoruz. Görmek istemiyoruz. Sadece ne görmek istediğimiz nedir? Metaldir. Bunu bu şekilde ayırt ediyoruz. Oysa ki, oysa ki şunu alayım ben.
Dışarı.
Tekrar bir dışarı koyayım. Çünkü e, kesmesi lazım. Evet. Evet arkadaşlar. Bunu aldım. Yine ötüyor. Bunu buraya koydum. Şimdi ben iyi kullanıcı olduğum için arazide gezdiğim zaman ayırt etmek benim için sorun değil. Ama birçok arkadaşlarımız böyle bir yapıya denk gelirse çubuk gider bunu beş metre algılar. Makine de algılıyor. Ses veriyor.
Evet.
Doğal olarak hazneler ona göre ayarlandı. Çubuk da algılayacak. E beş metrede ne bulduk? Aha şöyle bir şey bulduk. Bunu kaldır at. Çünkü bu normalde bir taşa benziyor. Taşa bile benzemiyor. Çok hafif. Ama makineye tuttuğum zaman da çok güzel ses veriyor. Evet. Bunu koydum. Şimdi parmağımı kaldırmıyorum. Şöyle yön alayım. Evet. Bana metali veriyor. Buyurun. Bana metali veriyor. Bana altın işaretini de verdi. Üstüne gittim. Evet, burada altın var. Sol ayağımı kaldırıyorum. Bakın. Hafiften yarım açtı. Tam da açmıyor. Yarım açtı.
Ama işaret parmağınızla
Şimdi bunu bu şekilde tuttuğumda diyelim ki ben burayı bankoladım. Dedim ki burada metal var. E tamam, ben de aksini iddia etmiyorum. Metal var. Çubuklar da aksini iddia etmiyor.
Makine de aksini iddia etmiyor.
Tabii.
Ama beş metre kazdım. Buradan böyle bir yapı aldım. E çıka çıka yumruk gibi benim karşıma bir şey çıktı. Yok arkadaşım, hem pusula diyor hem de Gemax diyor, bakın bu sesle. Sen doğru olanı aldın. Ha sen ne bekliyorsun, nasıl bir hayalin var bilmiyorum. Ama olması gereken, olması gereken haznelerden dolayı gerek pusulayla gerekse de ma- makinayla aldığımız ses bu. Şimdi arkadaş sen bana öyle bir şey yap ki. Çünkü bu arkadaşlar çok zeki ya, çok akıllı ya. Yani biz bunu bilmiyoruz. E, aptalız ondan sonra. İşte neyse, şu an sinirlendim. Şu altını ben bir alayım gelin. Şu an kendimi kaptırdım hemen ya. Gel altınımızı alalım.
Tepede de diğer altınımız.
Arada da beni çek de altını almaya gidiyorum yani. Şimdi evet. Bazı tembel arkadaşlar arazide taşa benzer hiçbir şey bulmak istemiyor. Sadece ne diyor ki, bana metal bul. Ben senden metal istiyorum. E pusulayı yapan, onca ayrımları yapan bu ayrımı mı yapmayacak? Onun da kolayını bulduk. Ama biz çalışarak bulduk. Lütfen arkadaşlar bana soru sorarken biraz çalışın. Yani bunu bana sorarak değil. Ben bu soruların cevabını oradan buradan almıyorum. Çalışarak alıyorum. Lütfen bunu siz de yapın. Ama ben sizin yine de işinizi kolaylaştırdım. Evet. Şu altını koyuyorum. Evet, altını koydum. Şu değersiz beş metrede çıkan parçayı atmıyorum. Çünkü makine güzel değerli verdiği için. Bu şekilde koydum. Ben oradaki yapıyla metali ayırt etmek istiyorum. Neyle? Pusulayla. Nasıl? Şehadet parmağını kaldırıyorum. İşaret parmağım bana yönümü veriyor. Üstüne geliyorum. Diyor ki burada metal var. Altın olan metal. Oysa ki biraz evvel tekrar ben altını dışarı koyuyorum. Mümkünse bu sefer gel ya.
Tabii ki.
Altını dışarı koyuyorum. Kapıyı örtmemdeki sebep e, enerjiyi e, kessin, algılamasın, o tarafa gitmesin. Şimdi pusulayla tekrar pusulayı kaldırıyorum. Şehadet parmağımı kaldırdım. İşaret parmağım yön veriyor. Üstüne gidiyorum.
Açıyor.
Açıyor. Artık metal istemeyen arkadaşlar, metal böyle ağır taşlarımız, bakın bu şekilde, bu şekilde özellikle şurayı tutarsanız ağır taşlarımızı, e, taş değil sadece ne biz metal arıyoruz diyen arkadaşlar bu şekilde çalışacak. Bundan sonra bunu da es geçmiş olduk. Her ne kadar ötmesine rağmen e, illa bu şekilde bir parça değil de ya ben beş metre kazdım kazdım da benim karşıma böyle bir çıkacak. Çünkü pusulanın içerisindeki e, elementler metal değerliye duyarlı. Senin gözünde bunun bir değeri olmayabilir. Ama makine diyor ki ben değerliyim. Ha, senin benim gözümde de bu metal değil. Ama makine diyor ki yanılıyorsun. Bu bir metal. Saygılar, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Videoları lütfen iyi seyredin. Lütfen.